Android telefonlarda kullanabileceğiniz bazı gizli kodlar bulunuyor. Bu kodlar, telefonunuzun arama ekranına girildiğinde farklı menülere, ayarlara ve bilgilere erişmenizi sağlar. Ancak unutmayın ki bazı kodlar, üreticinin arayüzüne bağlı olarak her telefonda çalışmayabilir. Ayrıca, bu kodları kullanmadan önce veri kaybına yol açabilecek işlemlerden kaçınmak için yedekleme yapmanız önemlidir. İşte bazı Android gizli kodları. I M E I gösterme, telefonun I M E I numarasını görmek için sıfır altı kodunu kullanabilirsiniz. Bilgi menüsü, telefonunuzdaki bilgi menüsüne erişmek için sıfır kodunu tuşlayabilirsiniz. Kamera bilgisi, kamera hakkında bilgi almak için üç dört dokuz yedi bir beş üç dokuz kodunu kullanabilirsiniz. F T A yazılım sürümü, F T A yazılım sürümünü görüntülemek için bin yüz on bir kodunu deneyebilirsiniz. P D A yazılım sürümü, P D A yazılım sürümünü görmek için bin iki yüz otuz dört kodunu kullanabilirsiniz. Yazılım ve donanım bilgisi, telefonunuzun yazılım ve donanım bilgilerini görmek için bir iki beş sekiz sıfır üç yüz altmış dokuz kodunu deneyebilirsiniz. Bu kodlar, telefonunuzun farklı özelliklerini kontrol etmek veya daha fazla bilgiye ulaşmak için kullanışlı olabilir. Ancak dikkatli kullanmanız ve veri kaybına yol açabilecek işlemleri yapmadan önce yedekleme yapmanız önemlidir.